Arkadaşlar gerçekten size çok teşekkür ederim. O yüzden her zaman topluyorum ben. Yani öyle iki yüz on altı kere bütün videolarım toplamı iki yüz on altı görüntülenmeymiş. Yani çok teşekkür ederim. Böyle büyük büyük izlenmeler istiyorum. Bir videomun bir milyon izlenmesi beni çok mutlu eder. Yani bir videomun on kişi bile izlese beni çok mutlu ediyor. Çünkü diyorum ki herhalde benim attığım videoları beğeniyorlar, beğenerek izliyorlar diye düşünüyorum. Evet, öyle acaba değil mi? Öyle mi? Yani evet, sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olun ama lütfen abone olmanız beni daha çok sevindirir. Ama yine de izlemeniz abone olmaktan daha çok sevindiriyor. Yani bu benim videolarımı beğenmeniz anlamına geliyor mu? Bunu yorumlara yazar mısınız? Yorumlarım açıksa lütfen. Çok merak ediyorum kimlerin izlediğini beni. Ne olur. Evet, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.